Çocuklar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi burada yine kelime ve cümleler yazma ödevimizdeyiz. Görsellerle ilgili kelime ve cümle yazacağız. Şimdi diyor ki görsel okumanın yararlarından 3 tanesini yazalım. Şimdi görsel okumanın yararları, yani biz bir fotoğraf gördüğümüzde bunu okuduğumuzda ne gibi yararları olabilir bizim için? Şimdi ben söyleyeyim, siz yazabilirsiniz. Birincisi, gördüğüm resimler hakkında yorum yapabiliyorum. Bunu gündelik hayatıma taşıyabiliyorum. Kendi ailemden, kendi arkadaş çevremden edindiğim bilgilerle ben bu görseli yorumlayabiliyorum. Örnek veriyorum, bir görsel düşünelim. Çocuklar pikniğe gidiyor. Benim hemen orada aklıma bir hayal geliyor, değil mi? Eskiden ailemle gittiğim bir piknik aklıma gelebiliyor. Bu şekilde görsel okumanın bizler için yararları var. Günlük hayatımla ilişkilendirebiliyorum. Bu tarz istediğiniz 3 tane cümleyi buraya yazabilirsiniz. Diyor ki aşağıdaki görsellerin altlarına görselle ilgili birer kelime yazalım. Şimdi bunu ilk gördüğümde aklıma ne gibi kelime gelebilir benim? Şimdi birincisini ben gördüğüm zaman burada bir sanki böyle bir şey var, değil mi? Bir koridor var, bir köprü var. Şimdi bunu ben görünce benim aklıma direkt köprü geldi. Hani karşıdan karşıya geçebiliriz ya bazı böyle sitelerin içinde, parkların içinde benim aklıma köprü geldi. Bunu görünce benim aklıma hemen salıncak geldi. Buraya park da yazabiliriz. Aklımıza park da gelir. Bu resmi görünce de benim aklıma levha geldi çocuklar. Bu nedir? Bir yaya geçidi trafik levhası. Benim aklıma bunlar geldi. O yüzden bu kelimeleri yazdım. Şimdi diğer kelimeye bakın. Bakın birincisi de ayçiçeği var. Değil mi? Çiçek var. Şimdi ben bunu görünce benim aklıma direkt çiçek geliyor. O halde ben buraya çiçek yazacağım. Hani bitki, aklıma bitki gelen de olur ama benim aklıma çiçek geldi. Bunu görünce, bu mavi kuşu görünce benim aklıma bir kuş geldi. Buradaki camlı pencereyi görünce de benim aklıma çocuklar pencere geldi. Bunları ben bu şekilde yazabilirim. Devam edelim. Evet. Kelime ve cümleler yazacağız şimdi. Diyor ki aşağıdaki görselleri inceleyelim. Görsellerle ilgili cümleler yazalım. Şimdi burada bir havuzda çocuk kayığıyla gidiyor. Bir havuzda kayıkla gidiyor. Değil mi? O eve gidecek belki. Şimdi ben burada bunları görüyorum. Yazlık gibi güzel bir yerde bir kulübe gibi bir ev var. Güzel havalar, bulutlu ağaçlar var. Şimdi ben buraya cümleler yazalım. Şimdi bir tane ne yazabilirim? Hemen seçeyim. Diyebilirim ki çocuk kayığına binmiş. Çocuk kayığına binerek eve ulaştı. Bakın bir tane cümle koy. Çocuk kayığına binerek eve ulaştı ya da cümle diyebilirim. Havuzdaki çocuk gülümsüyor. Bakın değil mi? Buradaki çocuk gülümsüyor. Bunu yazabilirim. Havuzdaki çocuk gülümsüyor. Ya da başka ne diyebilirim? Burası çok güzel bir yer. Çok güzel ağaçlar var. Dağlar var. Diyebilirim ki ormandaki ev, ormandaki kulübe diyelim. Ormandaki kulübenin havuzu oldukça, ormandaki kulübenin havuzu oldukça büyük diyebilirim. Mesela buradaki havuzun büyüklüğünden bahsedebilirim. Yani görselde okumak demek buradaki gördüğüm şeyleri benim yazıya dökmem demek. Şimdi alttaki resme bakacağım. Diyor ki, bakalım altta resimde ne var? Bakın bir kız bir erkek var. Sanki bir ormana gitmişler değil mi? Yerde tavşanlar var. Ağaç dalında baykuş var. Yerde iki tane kuş var. Şimdi ben burayı yorumlayalım. Şimdi buraya üç tane cümle yazayım. Şimdi birinci cümlem benim ne olabilir? Şimdi benim birinci cümlem ne olabilir? Ben söyleyeyim. Kız ve şöyle diyeyim. Ormandaki çocuklar hayvanlarla sohbet ediyor. Ormandaki çocuklar hayvanlarla sohbet ediyor. Bakın ikisi de parmağını kaldırıyor. Ormandaki çocuk hayvanlarla sohbet ediyor. Bir diğerine ne diyebilirim peki? Ormanda tavşan, virgül, aralara virgül koyuyorum. Tavşan, baykuş ve kuş vardır. Ormanda tavşan, baykuş ve kuş vardır dedim değil mi? Evet, yazdım. Başka ne diyebilirim? Evet, şunu da diyebilirim. Ormandaki kuşların biri mavi, diğeri ise sarıdır. Bakın bu şekilde de ben gördüğümü yazıya dökerek cümleler kurdum. Bakın aynı şekilde ve benim kurduğum cümlelerin hepsi çocuklar anlamlı ve aynı zamanda kurallı cümleler. Siz de bunu bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Ödevimiz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.